İnvazif bir tetkik, yani hastaya fazla bir zararı yok, bir tehlikesi yok. Ama e, bize çok değerli bilgiler veriyor. Hastaya gerçekten anjiyo yapıp yapmamaya, gerçek anjiyo yapıp yapmamaya karar vermemizi sağlıyor. Bu ne zaman yapıyoruz? Hastada koroner arter hastalığı belirtileri var ve riski yüksekse bilhassa bunlara e, anjiyo yapmayı tercih ediyoruz. Riskten bahsederken hangi tür riskler söz konusu olabilir? Mesela hastada hipertansiyon var, şeker hastalığı var, efendim sigara içiyor, kolesterolü çok yüksek, ailesinde fazla miktarda kalp hastalığı ve felç geçirmiş insanlar varsa, obez bir hastaysa bu tür hastalarda koroner hastalığının görülme riski fazla. Ee, eskiden biz bunlara efor testi yapardık ama artık günümüzde popüler olan test koroner B T anjiyo, yani tomografik anjiyo. Ee, bu işlemin e, sensitivitesi, yani duyarlılığı, hastalığı yakalama oranı yüzde seksen dokuz. Yani yüzde seksen dokuz olasılıkla hastalığı tanıyorsunuz. Özgürlüğü ise yüzde doksan altıdır. Yani çok değerli bir test. Fakat burada önemli olan nokta kalp hızının mutlaka altmış beşin altında olması lazım. Yani kalp hızı yüksekse bu testi yapmak söz konusu olamıyor. Ve kalp hızını düşürmek için metoprolol dediğimiz kalp hızını düşüren bir ilaç veriyoruz. E, bu B T anjiyonun avantajı şu, normal anjiyoda biz sadece lümeni, yani açıklığı görüyoruz. Halbuki B T anjiyo damar duvarını da gösteriyor. Yani damar duvarına plak iceberg gibi gömülmüşse e, bunu normal anjiyoda kaçırma olasılığı var. Fakat bu B T anjiyoda bu plağı gayet net bir şekilde görme imkanı sağlıyor ki bu tür plaklar çok daha tehlikeli, yırtılmaya müsait ve kalp krizine neden olabilecek plaklardır. O nedenle bu tür anjiyo çok avantajlıdır. Özellikle e, hastada bir invazif girişim düşünüyorsanız önceden lezyonu değerlendirme açısından veya daha önce bypass geçirmiş bir hastada ağrılar yeniden ortaya çıktıysa darlıkları görmek açısından, stent takılmış bir hastada tekrar daralmış mı, yani restenoz olmuş mu onu görmek açısından ya da doğuştan bir koroner arter anomalisi var mı, damarda bir e, yapısal anomali, anomali var mı görmek açısından B T koroner anjiyografinin çok büyük önemi var. O nedenle bu tür anjiyo çok popülarite kazanmış. Fakat bir riski var. Riski de şu, bir defa pahalı bir yöntem. İkincisi de radyasyona maruz kalıyorsunuz. Radyasyon gerçi son derece gelişmiş teknolojik imkanları yüksek cihazlarla yapıldığı için bu risk son derece düşük bir hale geliyor. Elde edeceğiniz fayda çok fazla olduğu için bu riski göze almak daha geçerli bir yöntem. Bir diğer problem ise eğer hastada bir böbrek hastalığı varsa, yani hasta şeker hastasıysa, böbrek yetmezliği varsa, bu tür hastalarda kullandığımız kontrast maddeye bağlı olarak hastaya böbreklerine zarar verebiliriz, böbrek yetmezliğine sokar ve diyaliz ihtiyacı ortaya çıkabilir. O nedenle bu tür hastaların böbrek Fonksiyonlarının önceden kontrol edilmesi ve e, gerekmedikçe, yani yüksek kreatin seviyesi, böbrekleri bozuksa bu tür işleme alınmaması icap eder. Ya da riski olan hastaların bol su içmesi ve işlemden sonra kreatinin kontrol edilmesi yararlı olur. Teşekkür ederim.